Şeytandan Allah'a sığınırım. İsra suresi 44. Yedi gök, yer ve bunların içindekiler. Yedi gök biz şu an bilmiyoruz. Belki ahirette öğreneceğiz. Belki Allah hiç öğretmeyecek. Ama öğreneceğiz Allah alem. Yedi gök inşallah. Onu tesbih eder. Onu övgüyle tesbih etmenin hiçbir şey yoktur. Çünkü bütün atomlar hepsi canlıdır. Canlı olduğu için de sürekli hareket halindedir. Hepsi Allah'ın emrine uygun hareket eder ve çok akıllıdır atomlar. Hiç dikkat edersen nötron, proton bilmem ne olaylarında bir karışıklık, bir karmaşa olmaz. Ancak siz onların tesbihlerini kavrayamıyorsunuz diyor Allah. Demek ki sürekli Allah Allah diyorlar. Devam tesbih yapıyorlar. Orada bir ses, zaten o dönüşte mutlaka ses çıkar. Dönmede mutlaka ses çıkar. Sonra zaten duyamıyoruz. Ama tesbihlerini de hiç duyamıyoruz.